Arkadaşlar merhaba. Bugün on dokuz Haziran Cumartesi A B D Belmont Park'ta altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. Çoğu zaman yaptığım gibi yurt dışı bahisçilerin yorumlarıyla videoya başlamak istiyorum. Bugünkü koşulara ait on dokuz Haziran Belmont Park, Andy Serling'in yorumları ekranda gördüğünüz şekilde dokuz koşuluk bir program var. E, alt, birinci altılı ganyan ilk ayağı Race bir ile başlıyor. E, ikinci altılı ganyan ilk ayağı da Race dört ile başlıyor. Race dokuz da ikinci altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. Aynı şekilde Anthony Stable'ın yorumları da ekranda gördüğünüz gibi. Bu web sitesini videonun sonunda yorumlar kısmına ekliyorum. Oradan isteyen arkadaşım istifade edebilir. Bugün Belmont Park'ta dokuz koşuluk bir program var. Altılı ganyan ikinci ayağını, ikinci altılı ganyanı yorumlamaya çalışacağım. İkinci altılı ganyan dördüncü koşuyla başlıyor. Saat yirmi bir otuz üçte. E, koşuda gördüğünüz gibi on üç isim start alıyor. bin yedi yüz metre çim pistte e, üç yukarı İngiliz, dişi İngilizlere mahsus bir şartlı koşu. E, ilk olarak yer vermek istediğim isim iki numaralı Ocean Air, Joel Rosario ile start alacak olan. Koşuya gittiğimizde koşu elli beş bin dolarlık orta seviyede bir e, şartlı koşu. iki numaralı Ocean Air, e, Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. English Channel yavrusu Christoph Clement'in antren ettiği bir isim. on üç Mart'ta Gulfstream Park'taki bin altı yüz metre çim pistteki e, maiden koşuyu bir otuz altı elli altı derecesiyle kazanıyor. Son startında da gene aynı pist ve mesafede bir ikinciliği olan bir isim. altı numaralı Summer in the City, Irad Ortiz Junior ile start alıyor. O da benzer şekilde bir önceki startını geçen sene e, bin altı yüz metre çim pisti bir otuz beş doksan sekiz ile kazanmış. Son startında da e, dördüncülüğü olan bir isim. elli binlik bir e, şartlı koşuda bin altı yüz metre çim pistte. dört numaralı Lane Discret var. Luis Saez'de start alacak olan bir isim. Son startında bin yedi yüz metre çim pistteki koşuyu bu hipodromda yirmi dokuz Nisan'da bir boy farkla kazanıyor. bir kırk iki seksen dört derecesiyle. Daha sonra bir numaralı Ho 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 var. E, Dylan Davis'le start alıyor. E, bin altı yüz metre çim pistteki on dört Mayıs'ta bu hipodromdaki yarışı kazanıyor. Ancak e, bir otuz dört doksan dört derecesiyle kazanıyor. Ancak e, rakiplerine faul yaptığı gerekçesiyle üçüncülüğe atılan bir isim. İki isme daha yer vereceğiz burada. sekiz numaralı Mirabel May, Manuel Franco ile start alıyor. Son olarak da beş numaralı Suspended Campaign, Jose Ortiz ile start alacak olan bir isim. Bugünkü koşuya nazaran üst grup koşularda start aldığını söyleyebilirim.
Ee, geldik ikinci altılı ganyanın ikinci ayağına. Ee, üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir satış koşusu. Bir numaralı Vickers Legend ve on iki numaralı Manifest Destiny ekürü olmak üzere toplam on iki isim start alıyor. Burada da arkadaşlar büyük bir ihtimal dokuz numaralı Combination e, favori çıkacak. Manuel Franco ile start alacak olan. Ben yanına on bir numaralı Strolling'i de ilave ediyorum rakip olarak. Koşuya baktığımızda koşu on iki bin beş yüzlük son derece vasat bir satış koşusu. Toplam ikramiyesi otuz altı bin dolar olan. dokuz numaralı Combination Manuel Franco ile start alacak olan bir isim. Son iki startında bin iki yüz metre kum pistte bu seneki her iki startında da iki boy ve bir boy farklarla ikincilikleri olan bir isim. Her ikisinde de favori olduğu koşu. E, büyük bir ihtimal favori çıkacak. on bir numaralı Strolling'i rakip olarak kendisine öneriyorum. Joel Rosario ile start alacak olan. Bu koşunun e, yurt dışı bahis oranları var. E, bu koşuyu vere bir de beşinci koşunun var yanılmıyorsam. dokuz numaralı Combination iki lirayla ilk sırada yer alıyor. on bir numaralı Strolling altı buçuk, dört numaralı Tale of Mist yedi buçuk, altı numaralı Runaway Lute sekiz buçuk, yedi numaralı Hooray for Harvey dokuz, üç numaralı Sicilia Mike on, sekiz numaralı Great Dansky on üç, on iki numaralı Manifest Destiny yirmi bir, bir numaralı Vikers Legend otuz dört, on numaralı Hawaiian Noises otuz dört, iki numaralı Summer Bourbon otuz dört ve beş numaralı Professor Snape elli bir lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmış. Geldik altılı ganyanın üçüncü ayağına, ikinci altılı ganyanın üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz metre çim pistte bir stakes koşu, New York Stallion Stakes koşu. on bir isim start alıyor. on numaralı Avas Grace'i tek olarak önereceğim. An itibariyle yüzde otuz iki A G F oranına ulaşmış olan bir isim, David Cohen'le start alacak olan. Koşuya baktığımızda koşu yüz elli bin dolarlık bir e, stakes koşu. on numaralı Avas Grace kariyerinde dört kez start almış. E, ilk startını bin metre kum pistte kazanıyor maiden koşu yarım boy farkla. Daha sonra bir grup iki koşuda üçüncü oluyor. Daha sonra altmış iki bin dolar, beş yüz dolarlık toplam ikramiyeli bir şartlı satış koşusunda üçüncü oluyor. Son startında da altı yüz bin dolar toplam ikramiyeli oldukça üst grup bir grup üç koşuda da bir boy farkla ikinci oluyor. bin yedi yüz metre kum pistte David Cohen'le start alacak olan Avas Grace'i altılı ganyanın, ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağında tek olarak öneriyorum arkadaşlar.
Geldik altılı ganyanın dördüncü ayağına. bin yedi yüz metre çim pisti üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bir satış koşusu. Koşuda on bir isim start alıyor. Günün en karışık koşusu bana göre. İlk yer vermek istediğim beş numaralı Attentive, Joel Rosario ile start alacak olan. Koşuya gittiğimizde koşu kırk bin dolarlık orta seviyeli bir satış koşusu. Toplam ikramiyesi altmış altı bin dolar olan beş numaralı Attentive, e, Joel Rosario ile start alıyor. E, iki Mayıs'ta bin yedi yüz metre çim pistte bir kırk iki onla, e, yirmi beş bin dolarlık bir satış koşusunu kazanıyor. E, son startında da elli binlik bir satış koşusunda ikinciliği var. O da bin yedi yüz metre çim pistte. dokuz numaralı Smile Brian, Luis Saez ile start alacak olan bir isim. O da yirmi beş Nisan'da bin beş yüz metre çim pistteki, e, on iki bin beş yüzlük bir satış koşusunu bir yirmi sekiz on dört derecesiyle bir boy farkla kazanıyor. Son startında da yirmi beş binlik bir satış koşusunda yarım boy farkla ikinci oluyor. dokuz numaralı Smile Brian. sekiz numaralı Street Copper, Jose Ortiz ile start alacak olan bir isim. E, bin altı yüz ve bin yedi yüz metre çim pistteki bu seneki son üç startında üç tane ikinciliği var. Üçü de otuz beş bin dolarlık, e, ikisi satış koşusu, birisi şartlı satış koşusu. E, yarım boy, burun ve baş farkıyla ikincilikleri olan bir isim sekiz numaralı Street Copper. üç numaralı Clear Vision, Javier Castellano ile start alıyor. Bu koşuya nazaran üst grup koşulardan bu koşuya geldiğini görüyoruz. üç numaralı Clear Vision'ın. dört numaralı Boru, Dylan Davis ile start alıyor. iki Mayıs'ta bin yedi yüz metre çim pistteki otuz beş bin dolarlık bir satış koşusunu bir kırk yirmi bir derecesiyle kazanıyor. Son startında da, e, Smile Brian'ın ikinci olduğu koşuda dördüncülüğü var. İki boydan az bir farkla. İki isim daha söyleyeceğim burada. altı numaralı Noble Toad, Jose Lezcano ile start alacak olan bir isim. E, son olarak da burada yedi numaralı Mo Gotcha, Manuel Franco ile start alacak olan bir isim. Uncle Mo yavrusu son startında elli binlik bir satış koşusunu bin altı yüz metre kum pistte kazanan bir isim. İkinci altılı ganyanın beşinci ayağına geldik. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte bir şartlı koşu. Koşuda on isim start alıyor. Burada da arkadaşlar iki isme yer vereceğiz. altı numaralı Risk Profile, Luis Saez ile start alacak olan bir Into Mischief yavrusu. İlk yer vermek istediğim isim. Ee, altı numaralı Risk Profile Into Mischief yavrusu Luis Saez ile start alıyor. Son startında bin iki yüz metre kum pistte yedi Mayıs'ta Belmont Hipodromu'ndaki doksan bin dolarlık üst grup bir maiden koşuyu, e, yaklaşık dokuz boy farkla kazanıyor. bir on yirmi sekiz derecesiyle bin iki yüz metre kum pistte. Büyük bir ihtimalle bu isim favori çıkacak.
E, rakibi de Irad Ortiz Junior ile start alacak olan beş numaralı Indian Counselor olur. E, son bu seneki son dört startın ikisini kazanmış, ikisinde de ikinciliği var. E, kazandığı koşular yirmi beş binlik ve otuz beş binlik satış koşuları. Her ikisi de bin altı yüz metre kum pistte bir kırk iki seksen ve bir otuz sekiz kırk iki derecelerle kazandığı koşular beş Mart ve dokuz Nisan'da Aqueduct Park Hipodromu'nda. Bu iki isim bu ayağa yeterli gibi gözüküyor. E, bu koşunun da, e, yabancı web sitesindeki sıralaması gördüğünüz şekilde altı numaralı, e, diğer koşularınki yok arkadaşlar. Sadece az önce verdiğim ve şimdiki koşuyu veriyorum. E, diğer koşular çıkmamış. Çıkarsa onları da videonun sonunda yorumlar kısmına eklerim. Risk Profile altı numaralı üç lirayla ilk sırada yer alıyor. Daha sonra beş numaralı Indian Consular dört buçuk, on numaralı My First Grammy beş, üç numaralı Joy Has Pizzas beş buçuk, dört numaralı Top Gun Tommy yedi, iki numaralı Wicked Indeed on üç, sekiz numaralı Purple Hearted on üç, yedi numaralı Scotty kırk bir, dokuz numaralı Breaking Stones kırk bir ve bir numaralı Sona Grato kırk bir lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmış. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına. Altılı Ganyan'ın son ayağı da bir stakes koşu. üç yaşlı İngilizlere mahsus bin dört yüz metre çim pistte. Koşuda on beş isim start alacak gözüküyor. E, bu koşu da biraz kalabalık, e, ve zor bir koşu. E, on üç numaralı Step Dancer'la başlayacağım. Koşuya baktığımızda koşu yüz elli bin dolar, yine aynı öbür stakes koşuyla New York Stallion Stakes adı altında. Öbürü dişilere de bu erkeklere yanılmıyorsam. on üç numaralı Step Dancer'la başlıyorum. Dylan Davis de start alacak olan bir isim. E, kariyerindeki beş startında da oldukça üst grup koşularda start almış. Bir tane geçen seneki son startında bin yedi yüz metre çim pistte bir Black Type koşu kazanmışlığı var. bir kırk sekiz altmış dokuz ile bin yedi yüz metre çim pistte yaklaşık bir boy farkla. Son startında da kırk beş binlik bir şartlı satış koşusunda boyun farkıyla üçüncülüğü var. Javier Castellano ile bugün Dylan Davis ile start alıyor. on üç numaralı Step Dancer. Daha sonra iki numaralı Dancing Buck var. Manuel Franco ile start alacak olan, kariyerindeki dört startının ikisini kazanıyor. Bir tanesi Maiden, yetmiş bin dolarlık üst grup bir Maiden koşu. bin iki yüz metre kum pistte bir on iki on yedi derecesiyle, son startında da yetmiş iki bin dolarlık bir şartlı koşuyu toplam ikramiyeli yarım boy farkla bir on seksen bir derecesiyle kazanıyor. O da bin iki yüz metre çim pistte Aqueduct'ta on yedi Nisan'da. altı numaralı Dreamer's Disease var. David Cohen'le start alacak olan bir isim. Ee, üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Ee, Gördüğünüz gibi iki, iki milyon dolar, iki yüz elli bin dolar, beş yüz bin dolar ve üç yüz bin dolarlık grup iki Black Type koşularda ve grup bir koşularda start almış. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor diye söyleyebiliriz. dört numaralı Ocala Dream, Junior Alvarado ile start alıyor. Son startında yetmiş beş bin dolarlık bir maiden koşuyu bin yedi yüz metre çim pistte yirmi üç Mayıs'ta bu hipodromda bir kırk otuz yedi derecesiyle bir buçuk boy farkla kazanan bir isim. Daha sonra yedi numaralı The King Cheek, Jaime Rodriguez'le start alıyor. O da, e, son altı startı iki bin on bir yılında üç tanesini kazanmış, iki tanesinde de ikinci olmuş. Koşular gördüğünüz gibi grup üç Black Type, e, Black Type seksen bin ve elli binlik şartlı satış koşuları tamamı kum pistte. on iki numaralı It's Gravy, Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. O da üst grup koşulardan koşuya gelen bir isim. Son olarak da Javier Castellano ile start alacak olan on bir numaralı Hold the Salsa yazılabilir. O da gördüğünüz gibi, e, bu sene bir listed koşuda üçüncülüğü var. Ondan önce geçen seneki son startında bin dört yüz metre kum pistte, e, bir black type koşuyu kazanan bir isim bir yirmi beş yetmiş derecesiyle. Geldik yedili plasenin ilk ayağına. Yedili plasenin ilk ayağı üçüncü koşuyla başlıyor yirmi bir sıfır ikide. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz metre çim pistte bir koşu. Ee, burada arkadaşlar yedi numaralı Saratoga Fair, e, Chad Brown'un antrene ettiği Irad Ortiz Junior ile start alacak olan ismi önerebilirim yedili plasenin ilk ayağı için. Koşu üst grup bir şart satış koşusu seksen bin dolar toplam ikram, e, seksen binlik bir satış koşusu, doksan dört bin dolar toplam ikramiyeli bir koşu. yedi numaralı Saratoga Fair, e, son startında doksan iki bin dolarlık toplam ikramiyeli bir şartlı koşuyu bin altı yüz metre çim pistte bir otuz beş on derecesiyle burun farkıyla kazanan bir isim. Yedili plasenin ilk ayağında yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Altılı şablonu ekranda gördüğünüz şekilde arkadaşlar, bu benim sadece size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Lütfen kendi çalışmalarınızda ekleyin. Ee, dördüncü koşuyla başlıyor ikinci altılı ganyan. Altı isimle geçtik. Ee, iki numaralı Ocean Air, altı numaralı Summer in the City, dört numaralı Lean Discreet, bir numaralı Ho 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 Ho, sekiz numaralı Mirabel Mai ve beş numaralı Suspended Campaign. İkinci ayağı dokuz ve on bir ile geçiyoruz. Combination dokuz, on bir numaralı Strolling. Üçüncü ayakta on numara, e, Avas Grace tek olur diye düşünüyorum. Dördüncü ayak biraz zor bir ayak. E, beş numaralı Attentive, dokuz numaralı Smile Brian, sekiz numaralı Street Copper, üç numaralı Clear Vision, dört numaralı Boru, altı numaralı Noble Todd ve yedi numaralı Mo Gacha.
Beşinci ayak iki isimle geçtik. altı numaralı Risk Profile ve beş numaralı Indian Consular yeterli gibi gözüküyor. Son ayakta da on üç numaralı Step Dancer, iki numaralı Dancing Buck, altı numaralı Dreamer's Disease, dört numaralı Ojala, Ocala Dream, yedi numaralı The King Cheek, on iki numaralı It's Gravy ve on bir numaralı Hold the Salsa yer verdiğim isimler arasında. Hepinize mutlu bir cumartesi günü diliyorum. Yarınki e, Belmont Park koşularında buluşmak üzere. E, bir de şuradaki abone ol butonuna tıklarsanız abone değilseniz e, sevinirim. Hepinize bol şanslar.